Heh.
Özge.
İyi ki doğdun Tufan.
Heh.
İyi ki doğdun.
Doğ, annesini falan.
Doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğmuş.
İyi ki doğdun Tufan.
Uy annesi, annesi. Teşekkür ederim. Buraya masana çocuk.
Bu pastayı kim yaptı?
Kim yaptı pastayı?
Aa, ben de o yerdekini
Ee,
Ne yapacağım ben bu kadar çikolatayı?
yiyorum.
Onu sen yiyecekmişsin dolu dolu.
Ben mi yiyeceğim ki?
Evet.
Geç çek çek çek.
Bence siz o arkadaşlarınızla paylaşın.
Hadi, hadi, hadi sarılın.
Ya biz rejimdeyiz, biz yiyemeyeceğiz ama.
Kızlar böyle gelin.
Hadi, hadi,
Ya şey,
Ben bir tane
hadi.
ama ne fotoğraf çekeyim yok mu?
alayım, ben de yiyeyim.
Evet evet, hadi bir foto. Ama
Mesut gel ben.
Ama şey biz
pastanın
Bunları yemem.
böyle mi çeksek? Bu taraftan
Çok
Şuradan şuradan
çekelim.
ters mi çekinelim?
şöyle çekelim.
Mesut abi. Burası mutfak ya. Burası pasta doğum günün amacına uygun
Evet evet şöyle çekelim.
Nereye gidelim?
olsun.
Şuraya şu.
Bence bu tarafa doğru geçin abla.
Şöyle mi geçelim?
Sen mi yaptın bunları?
Gelsin bir şey olmaz. Tuncay gel böyle. Tuz Zeynep gel.
Ne güzel
Oraya
Tufan gel böyle fotoğraf
dur.
olur, buraya oturabilirler.
çekelim.
Hı hı.
Gel ışığa geç çekelim.
Bir tane fotoğraf şöyle isterseniz.
Aynen. Buraya da Oy, geliyor mu?
Oturabilirsiniz abla daha iyi olur.
Oturalım mı? Hadi gel.
Tabii tabii. Şuraya oturun dört.
Aynen ailecek oturun öyle çekelim.
Tufan sen gel gel oturalım hadi.
Dört, dördünüz oturun.
Öyle yapacaktım ben zaten.
Heh, şu fazla sandalyeleri alalım mı?
Hadi gel. Zeynep sen babanın yanına geç.